Evet arkadaşlar, yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizler için evimizi arındırmak için daha böyle pozitif, daha neşeli, sağlıklı, ne bileyim mikroplardan dahi arındıracak, hatta hasta bir insanınız varsa evde yatan, onun için de sağlığı açısından faydalı olabilecek güzel bir ritüel diyeyim ben buna. Çünkü genelde artık hep böyle otlarla, ne bileyim bir şeyleri yakarak ederek yapılan şeyleri artık ritüel diyorlar ya. Ben de o yüzden bunun adını ritüel olarak söyleyeyim size. Ada çayını bahsedeceğim. Ada çayında mikrop öldürme özelliği var. Evde dedim ya, hasta bir insan varsa onun sağlığı açısından ada çayı onun mikrobunu öldürüyor. Daha sonra böcek falan varsa, şimdi yaz aylarındayız, dışarıdan kara sinekler, sivrisinekler falan gelebilir. Hani bunlar içinde sinekleri, böcekleri kokusuyla dışarıya atan bir bitki. O yüzden ada çayının evin içerisinde negatif olan bütün enerjiyi atıp daha onun yerine pozitif enerji verdiğini biliyoruz. Ben de sizlere ada çayı tütsüsünü yapmanızı isteyeceğim. Şimdi bunun için ben hep böyle dualarla ilerliyoruz ya. Biz bunda da yine dualarımızı okuyalım. Ya Cami zikri, ev yani nasıl diyeyim, Allah'ın evi, hanemiz. Yani daha çok bu anlamları taşır. Hani ben böyle size kısaca daha anlaşılır bir dille, çünkü zikirlerin hepsinin anlamları daha farklı. Diyorum ya, zikirlerde bizim neye ihtiyacımız varsa Allah'ın bütün isimlerinde gizli. Yani o yüzden mesela bir zikri ben bunu hane olarak, ev olarak algılarım. Bir başkası bedeni olarak algılar. Farklı bir şekilde. Yani bir zikri anladığınızda onun zaten karşısında Türkçe olarak anlamını okuyun. İnanın kendinize bir eksik bir şeyiniz varsa bunu bulursunuz. Şimdi ben Ya Cami zikrini bunu etmenizi istiyorum. Çünkü biz bu ritüeli neden yapıyoruz? Evimizin daha sağlıklı, negatif enerjilerden arınmış, daha böyle bize pozitif, mutluluk vermesi için yapıyoruz. O yüzden bir tutam ister yaprak ister dal kısımları olur ya, dal kısımlarından da yakabilirsiniz. Ama bulamadığınız yapraklarından da bir kasenin içine koyup da orada ateşleyebilirsiniz bunu. Bu ritüeli yaparken Ya Cami, Ya Cami, Ya Cami, evime sağlık ver, pozitiflik ver, işte bedenime sağlık ver, evimizi bütün kötü enerjilerden, kötü varlıklardan uzaklaştır diyerekten bu şekilde içinizden söyleyin, geçirin. Yani burada ben bir adet demiyorum. Yani şu kadar bu kadar Ya Cami ismini zikredin demiyorum. Bu size kalmış. Şimdi isterseniz hani sağa solu yakmamak adına bir tepsinin üzerinde de diyelim ki adaçayını hepimiz biliyoruz zaten, şöyle bir demet şeklinde satılır ya. Buradan demetten 2-3 tutam alın. Ucunu yaktığınızda o zaten ilk etapta kuru olduğu için bir alevlenir. Biraz ateşini gördükten sonra üfleyin, söndürün onu, sadece dumanı kalsın. Bu dumanını bütün özellikle odalarınızı gezin. <clears throat> Odaların köşelerine, pencere kenarlarına ve kapı kenarlarından geçin. Yani nasıl olur, bütün köşelerdeki birikmiş kötü enerjileri def etmek adına. Ne bileyim, pencere ve kapı kenarlarından gezdiğinizde oralardan gelebilecek kötü enerji de olur. Sinektir, böcektir, bu tarz hani istenmeyen böcekler için de bunları kaçırabiliriz. Bir de evinizde eğer ki hasta bir yakınınız varsa, diyelim ki yani bronşit olmuştur, grip, nezle olabilir. Yani sağlık sorunları, böyle hani dediğim gibi yatalak bir hastayı zaten tedavi edemeyiz ama yani bildiğiniz işte solunum yolları hastalıkları tarzında diyeyim. Bu tarzlarda da onun üzerinden <clears throat> şöyle bütün bedenini bir tütsüyle hani yakından temas diyeyim. O dumanı onun nefesine gelecek şekilde, içine çekecek şekilde şöyle üzerinden bir geçirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu duman onun hem sağlığı açısından burunlarından çektiği zaman hem burun deliklerinden, ağız enfeksiyonlarından diyeyim, oradaki mikropları öldürdüğü gibi bir de bunun kokusu onun solunum yollarını da açar. O yüzden bir sağlık yönünden de etkisi var. Yani yapacağımız işlemin yani ne dinen ne de bedenen diyeyim hani hiçbir zararı yok. Şimdi siz bunu yaptınız diye biz bu insanı öldürecek ya da yanlış bir teşhis koymuş gibi olmayacağız. Yani o yüzden korkmanıza gerek yok. Yani çare Allah'tan, şifa Allah'tan. Bu da onun belki de bir şifası olabilir. O yüzden bu şekilde bir tütsüleyin. Evimizin dediğim gibi özellikle yatak odalarımızın bütün köşelerine şey yapın, tütsüyle gezin. Odaları tek tek gezerseniz yani bütün o negatiflikleri dışarıya atın. Yani odayı geziyorsun. Ya cami, ya cami, ya cami, evimin bütün enerjilerini pozitife çevir. Kötülerden, kötü enerjilerden evimi arındır. Yani bu şekilde içinizden geçirin. Daha sonra <clears throat> aynı tütsüyü cüzdanınıza gidin. Cüzdanınıza da bereket simgelesin. Bereket için Allah'ın isimlerinden Er-Rezzak ismini Bunu yani benim tavsiyem aslında 3 kere, 5 kere, 7 kere tekrar etmeniz ama gene de ben sayı vermek istemiyorum. O sayı size kalsın. Yani istediğiniz kadar tekrar edin ama bir cüzdanınızın açın fermuarlarını. Şöyle bir cüzdanınızın üzerinden falan o tütsünün dumanını bir geçirin. Oradan da Allah'ın bereket ismiyle diyeyim. Evimize bereket, cüzdanımıza bereket. Yani bunları da o tütsünün sayesinde istemenizi istiyorum. Çünkü eski çağlarda, çok eski şaman dinlerinde diyeyim, daha böyle insanlar ev aldığında, diyelim ki bu mekana yeni taşınıyorum veyahut da kiralık ya da satın almışım ben bu evi veyahut da dükkanı diyeyim. Yani oradaki kötü enerjilerden, burada insanlar zamanında ne yaşadı? Belki bir ölüm, belki bir <clears throat> salgın bir hastalıktan ölündü ya da derdine derman olmayan bir hastalıktan ölündü. Hani bunların pozitif şey negatifliği orada kaldı. O yüzden onları silip atmak için ya da aileler geçimsizdi, sürekli kavga vardı, o evin enerjisi düşük. Bir sefer o enerji hep böyle evi sarmış artık, böyle hep böyle kavga gürültü ola ola bütün kötü enerjiler o eve dolmuş. Yani bu insan şimdi bu evi alırken bilebilir mi? Geçmişte burada kimler yaşadı, ne oldu, ne bitti? Yani mutlu muydu, bereketli miydi? Bunları bilmediğimiz için geçmiş zamanlarda ilk evlerine taşınanlar taşınmadan evvel bu ritüelleri yaparak geçerlerdi. Ben bunu TLC kanalı var. Belki çoğunuz biliyorsunuzdur. Kablo TV'de falan var, yani uydu kanallarında. TLC kanalında ben mesela bunu çok izlemiştim. Orada işte bir ev tanıtım reklamları oluyor. İşte gidiyorlar ev satın alıyorlar falan. Yani bunların dinlerinde böyle bir şey var. Tamam, bizim dinimizde bu olmamış olabilir. Ama yapılmayacak diye de bir şey yok. Sonuçta hayatımızda kötü enerjiler de var, iyi enerjiler de var. Mesela sürekli kavga eden bir komşunuz var diyelim ki. Evlisin. Sürekli o insanlara gidip geliyorsun ama senin yanında sürekli kavga ediyorlar. Bakın buna iyi dikkat edin. Sürekli diyelim ki o komşunuzla, arkadaşınızla sen görüşüyorsun. Buna karı koca eşlerinizle birlikte görüşmeseniz dahi sen bu kavga eden arkadaşınla sürekli görüştüğün zaman sen de eşinle kavga etmeye başlıyorsun. Hani bunu yaşayanlar mutlaka vardır ki bu videomu eğer ki sonuna kadar böyle izleyip de yorumlara da bunu yazarsanız hani mutlaka böyle bir şey var yani. Ne oluyor bir sefer? Sen sürekli kötü enerjiden beslenmiş oluyorsun. Onların enerjisini, kötü enerjisini üstüne toplamış oluyorsun ve eve geldiğinde kendi evine yerleştiriyorsun bu kötü enerjiyi. Bir sefer sen de eşinden kavga etmeye başlıyorsun. Aslında senin normalde eşinle hiç kavgan yoktu. Ama sen o arkadaşının evine gidiyorsun ya, onun evindeki o kötü enerjileri görüyorsun. Onlar senin üzerine yapışıyor. Yani bu yüzden Devamlı evimizi tazelememiz lazım. Ben bunu yapıyor muyum? Ben de yapıyorum ama böyle sık sık yapmıyorum aslında. Hani ayda yılda bir aklıma geldik sıra yapıyorum. Bir de ben çalışıyordum biliyorsunuz. Hep emekli olacağım, ayrılacağım artık işten. Ondan sonra daha çok video falan çekeceğim dediğim oldu. İnşallah artık emekliliğimi verdim. Bundan sonra daha çok videolarla karşınızda olacağım. Daha çok araştırarak hani farklı konularda insanlar nasıl hani dileklerini gerçekleştiriyor. Bu ritüel olur, dualı olur. Mesela size işte türbelere gidiyoruz, oradaki şeyleri atıyorum. Hani bunları daha çok araştırıp sizlerle paylaşmak da istiyorum. Yani o yüzden bu ritüelleri ben de zamanında yaptım. Yani evini en fazla şöyle bir havalandırmış olursun. O zaman da evinin bir hani negatifliğini, pozitifliğini hissedebiliyorsun, biliyor musun? Böyle o koku zaten bir tütünün bir kendi duman kokusu var. Bu koku mesela evin bir havasını değiştiriyor, kokusunu değiştiriyor ya. Oradan diyorsun ki ya evin havası değişti zaten, bir koku değişikliği oldu. Hani orada bir farklılık hissedebiliyorsun. Bu da işte senin yavaş yavaş o pozitifliklerden enerjileri aldığına dairdir. Eğer ki isteyenler haftada bir kez de yapar, ayda bir kez de yapar. Ya ben bunu aklıma geldik sıra yapıyordum. Öyle 3 ayda 5 ayda bir belki yaptım. Yani o yüzden size bırakıyorum, yani istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Vaktiniz varsa ayda bir kere yapın derim ben. Çünkü her hafta yapmak da sıkar diye düşünüyorum. Yani bunu ayda bir kere evimizi böyle bir temizleyelim. Cüzdanımıza da yapalım. Ama cüzdana yaparken Er-Rezzak zikrini okuyalım. Evimizi böyle gezerken de Ya Cami ismini zikrede ede. Yani burası bizim evimiz sonuçta. Nasıl ki Allah'ın evi de cami ise aynı şekilde biz de kendi evimizi böyle kötü düşüncelerden arındırmış olalım. Evet, şimdilik bu kadar anlatacaklarım. İnşallah bunları hani yaşayanlar varsa, uygulayanlar varsa yorumlara da yazabilirsiniz bunları. Ama şu komşu ilişkilerini anlattım ya, şu kötü enerji, eşinizle kavga etme meselesi. Eğer ki bunları yaşadıysanız veyahut da arkadaşınız olur, illa komşunuz da olmak zorunda değil. Bunları da yazın yani yorumlara, herkes de en azından görsün. O yüzden sürekli kavga eden bir çiftle fazla aslında muhatap olmamak lazım. Hani bir karı koca sürekli böyle güzel geçiniyorlarsa onlarla muhatap olun. O zaman görün bakın ki sizin de evliliğiniz daha da güzelleşiyor. Evliliğinizde sürekli kavga ediyorsan ondan arınmaya başlıyorsun.
Anladınız mı? Hani nerede bulunuyorsanız insanlar o kalıbı alıyor aslında. O yüzden kötü enerji veren insanlardan, ortamlardan uzak duralım. O kötü enerjileri, pis yani lafları, sözleri, bunları böyle üzerimize yapıştırmayalım. Yani burada kötü enerji var. Ben bu insana gidiyorum bir kere. Bu kocasıyla kavga etti. Neyse olabilir yani, günlük belki de bana denk gelmiştir. İkinciye gittim yine kavga etti. Üçüncüye gittim yine kavga etti. Demek ki bunlar hep böyle geçiniyor dersin. O zaman uzaklaşın. Gitmeyin. Çünkü dördüncüde siz kendi evinizde başlarsınız artık eşiniz veyahut da sevgilinizle kavga etmelere. Yani bunları da yaşayanlar varsa o yüzden yorumlara yazın. Biz de okuyalım. Cevap da verelim. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Bugünkü ritüelimiz de ada çayıydı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.